Merhaba arkadaşlar. Kart kendini attı aşağıya. Soruyla ilgili iki tane kartımız var. Bunu kenara alıyorum. Onu sorunun sonunda niyetle alakalı açacağım. Sonuç kartları olsun diye niyet ettim. E, zamansız bir zamanda her ne zaman dinliyorsanız, bir ilişkiniz varsa eğer, benim niyetim çünkü ilişkiler, ilişkiler üzerine açılım yapıyoruz bugün de. Yaşadığım ilişki doğru mu? İlişkim nasıl bir şekilde ilerliyor diye soruyoruz. Bakalım ilişkimiz bizim için doğru bir ilişki mi?
Doğru kişi.
Doğru bir kişiyle mi birlikteyim? Bunu merak eden kişiler varsa eğer kolektifte, e, dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda konu her ne ise kendi niyetinizi aldıktan sonra açılımlar içerisindeki yorumlardan kendinize cevap da seçebilirsiniz arkadaşlar. İlişkiyle alakalı olarak söyleyebileceğim şey, e, yeniden bir başlangıç yaptığınızı söyleyebilirim. Her şeye rağmen sil baştan, geçmişteki bütün yaşadığınız ilişkiler varsa bu ilişkileri tamamen kapattıktan sonra yeni bir sayfayı açmak istemişsiniz. Aslında açarken de açmalı mıyım, nasıl yapmalıyım diye korkular içerisindesiniz. Çoğu zaman, e, başınızı resmen iki elinizle kapatıp doğruyu mu yapıyorum tarzında gelgitler yaşadığınızı da söyleyebilirim. Bu gelgitler içerisinde, e, çok kadersel dönüşler yaşadığınızı da söyleyebilirim. Kadersel kop-, kopuşlar da yaşanmış olabilir ilişkiyle alakalı. Fakat ilişkiyle ilgili güzel tarafı şu var. İlişkideki, e, kişi dişil enerji ya da eril enerji için niyet ettiyseniz eğer, e, bu enerjideyseniz fark etmiyor hangisi için dinliyorsanız eğer, e, dengeli ve adil bir şekilde karşılıklı a-, hakkaniyetli bir emek verme var. Yani sizin verdiğiniz emeğin karşılığında karşı tarafta size yeterince emek verdiğini söyleyebilirim. Fakat neden bir korku ve kaygı içerisindesiniz? Bunu anlamış değilim. E, bu soruyu soran kişilerde muhtemelen, e, uzaklaşma, kendini inzivaya çekme sürecini, e, de söyleyebilirim. Bu inzivaya çekme süreci, kendisini uzaklaştırma süreci bilinçli olarak değil, zihnindeki düşüncelerden, zihnindeki oluşturduğu sorgu, suallerden kaynaklı olarak bir çıkmazın içerisine girmiş bir durumda olabilirsiniz şu anda arkadaşlar. Ya da yeniden bu inzivaya çekilme sürecini başlatmak için, e, yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Peki bu ilişkiyle alakalı olarak önümüzdeki süreçte, e, sonuç kartı olarak kalsın dediğim kartlardan Kupa Prensi ve Dünya kartı geldi. Evet, e, muhtemelen sonuç kartı olarak Şöyle toparlıyorum. Şuradaki inzivaya çekilme sürecindesiniz. Yeniden bir karmaşa yaşıyorsunuz. Zihninizde bir sürü düşünceler, e, oradan oraya gidiyor dedim. Belki ailevi problemler olabilir, belki iş problemleri olabilir. Belki çevrenizdeki diğer, e, yakın arkadaşlarınızdan bir problem olabilir. Belki danıştığınız bir insanın vermiş olduğu fikir kafanızı karıştırıyor olabilir. Ama hüsnü kuruntu tarzında içinizi, e, kemiren duygular olduğunu söyleyebilirim. Kendi başınıza o yüzden çekilme kararı almış olabilirsiniz. Sonuç olarak, e, alabileceğiniz bir karar ise muhtemelen önümüzdeki bir hafta içerisinde birli bir vade veriyor bize burada. Dünyanın merkezine, e, ilişkinizi alabileceğinizi, duygularınızla yol alacağınızı, duygusal anlamda bir adım atacağınızı, artık, e, ben evet bir başlangıç yaptım, bu başlangıcı, bu ilişkiye girdim. Bu ilişki içerisinde bazı, e, kadersel dönüşler, gelgitler, sorunlar, problemler yaşadım. Tamam, hakkaniyetli olduğumuz zamanlar da vardı. Fakat ben yine de tam olarak kendimi buranın içinde dahil hissetmiyorum. Tekrardan kendi yalnızlığıma gitsem mi diye düşündüğünüz noktada kafa karışıklığının içerisinde muhtemelen önümüzdeki süreçte, e, duygusal anlamda adım atmayı düşünen eril enerjiler. Bunu dinleyenler eğer, e, dişil enerjilerse, dişil enerjiler bu soruyu sorduysa kendisine, bu durumdaysanız eril enerjiler kendilerine doğru, e, duygusal anlamda bir adım atıp hayatlarının merkezine almaya niyet etmişler. Ben bu enerjiyi aldım, kabul ettim. Çok da güzel bir şekilde geldi. Bu enerjide olan arkadaşlarım varsa umarım, e, güzel haberi almış oldular. Peki ben bu ilişkide neyi görmezden geliyorum diye sormak istiyorum. Acaba ilişkimde neyi görmezden geliyorum? Şuradaki kartı almak istedim. Ee, çok fevri, fevri kararlar aldığımı görmüyorum. Çok fevri, ani kararlar alıyorum ve ben bunu görmüyorum dedi. Peki neyi duymuyorum acaba bu ilişkide? Şuradan almak istedim nedense. Ee, neyi görmüyorum? Yapılan emekleri, verilen emekleri görmezden geliyorum. Silebiliyorum bir anda. Peki neyi söyleyemiyorum, neyi konuşamıyorum peki ben bu ilişkide de böyle kafamda gerçekten doğru bir ilişkide miyim diye bir soru var. Neyi söyleyemiyorum acaba?
Almış olduğum kararları fevri de olsa bir anda yaptığım eylemlerle ilgili almış olduğum kararları söyleyemiyorum diyor. Belki de içinize kapanıklığınızın sebebi bu olabilir. Şuradaki düşüncesel olarak e, karma karışıklık içerisinde kalmış olmanın, bu düşünceler içerisinde kendinizi hapsetmenizin sebebi e, kendi düşüncelerinizin hızına yetişemiyorsunuz. Belki de bu yüzden düşüncelerimi söyleyemiyorum diye ifade ediyorsunuz. Peki e, şifa enerjisi yollayalım diğer kart destemle.
Nasıl davranmam gerekiyor?
Efendim,
Nasıl davranmam gerekiyor?
nasıl davranmam gerekiyor diye yan ses geldi. Ne kadar yorgun olsam da, ne kadar geçmişin yükü sırtımda olsa da, bitmiş olsam da, biteyim, bittim. Evet, son bir eylem planım var hala. Fevri olarak bir karar içerisinde olabilirim. Duygularımı göstermeyip oturduğum yerden ben kendim bu eylemi dışarıdan bekliyor olabilirim. Bu eylemi dışarıdan beklemek yerine adıma geçebilirim. Bunun için, buradaki mutluluk için, duygusal anlamda mutluluk için bu adımı bir anda ben başlatabilirim diyor. Evet, e, yan sesten bir soru geldiği için böyle ilerledi. Şimdi duygusal olarak içerimizde e, pembe kuvars taşım için şifa enerjisi çekmek istiyorum buraya. Şifa enerjisi için diğer desteden gitmek istiyorum arkadaşlar. Oraya da çok fazla görüntüyü kapatmak istemediğim için şöyle şuradan açayım. Kalplerdeki enerji için, kalplerde tıkanıklık varsa, bir blokaj varsa eğer bu enerji için çekmiş olduğum kart e, değnek dörtlüsü geldi. Muhtemelen dörtlü bir vadede, belki bir dört gün, belki bir dört hafta ya da bir dört ay içerisinde bir kutlama, e, yeniden güllük gülistanlık bir enerji olabilir. Ya da bir e, bir şey kutlama, bir, bir yere gidebilirsiniz. Bir doğum günü kutlaması olabilir, bir nişan olabilir ya da kendinizin hazırlayacağı bir düzenek olabilir. Bununla kalpteki enerjinin şifalanması mümkündür diyorum. Evet, burada da dumanlı kuvars e, sarkacım var. Sarkacımı da buraya bırakıyorum. Buradaki enerji tamamıyla şifalansın ve genel anlamda eril ve dişil enerjiler için göndermiş olduğum şifa kartı da çok güzel geldi arkadaşlar. Kupa ası geldi. Kupa ası bütün dinleyen kolektifteki herkese gitsin. Bolluk, bereket, duygusallık, e, sevgi, e, güven, bütün bütün güzellikler sizinle olsun. Hepimizi sarsın diye bırakıyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.